Fenerbahçe artık çıtayı o seviyesine koyması lazım. <laughs> Şimdi bak Galatasaray oblak diyorlar, sana diyorlar. Ne diyorsun sen? Anladın yani? mı? Adamlar çıtayı nereye koymuşlar yani? Galatasaray nerede? Sen neredesin? Sen kimden görüşüyorsun? Adamlar kimlerle görüş? Ve sen Galatasaray kadar para harcayıp Galatasaray'ın getirdiği oyuncuları getiremiyorsun. Neden? Neden? Aa, onlar kadar para harcamadın mı? Harcayın. 14 milyon euro tarışkaya ver. Ha? Adam 10 milyon euro yıllık e, e veriyor. O Sümen mi? Talişka mı? O Sümen şu an Türkiye'de karşılıyor. Dünyada karşılığı yok oğlum. Ne Türkiye'si? Hasta mısın sen ya? Adam yok. Böyle bir adam yok ya. Pergel gibi adam ayağını açtı. Görmedin mi ya? İnanılmaz bir gol değil mi? Ya yani ben böyle gol görmedim arkadaşlar. Bu adam her hafta bizi şaşırtmayı başarıyor bir şekilde. Şöyle çok e, esas üzüntü verici. Galatasaraylılar adına da, Türk futbolu adına da. Beş hafta sonra bu adam yok. Gidecek. Doya doya izleyin yani. Ben kalmasını pek mümkün görmüyorum. 31 golü var. 4 gol daha atarsa Jardel'in 34 gollü rekorunu egal ediyor. Geçiyor. geçer Jaderi de geçer, Mario Gomez'den de biliyorsun evet. en çok gol atan yabancı onu da geçer. Bütün rekorları kırar gider abi. Fenerbahçe'de dünyanın en çok ikinci olma rekorunu kırmaya devam eder, böyle devam eder.